Ne var?
Masalcığım, kızım, oyunda abin yenildiği için
Ne var? Hı hı.
e, şu anda o yenildiği için cezayı sen vereceksin. E, ne cezası vardı sen söyle. Bir kova
Bir kova
soğuk su.
soğuk su.
Evet. Gel kovayı al.
Evet.
Çınar, nasıl hissediyorsun kendini?
Bir şey demek istemiyorum.
Ne demek istemiyorsun? Burada kova anneciğim.
İstemiyorum bir şey.
Evet, kaldırabilecek misin?
Kaldıramaz, kaldıramaz.
Yardım edeyim mi? Yavaş yavaş kendine döküyorsun, yavaş.
Anne taşıyamam çok ağır.
Evet, yardımcı olayım. Bir kova suyu. Şimdi Masal abisinin üstüne dökecek.
Masanın üstüne dökeceksin yavaş mı?
Masal, alttan sen destek ver, beraber yapalım. Evet, evet. Çınar, kaçmak yok, kaçmak yok.
Kaçmak yok.
<laughs> Evet.
Hayır, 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 hayır.
Ceza.
Kızlar kızlar.
<laughs>
Hayır.
Evet, abisinin üzerine bir kova suyu.
Döküyoruz.
Masal.
Hayır, hayır.
Masal, Masal dök. Dök. Evet. <laughs> İyi misin Çınar? Evet.
Burada kalem kalmış. Şu kalemi alın şuradan.
Cezanı çekmek zorundasın. Nasıl hissediyorsun?
Burası dolacak mı?
Serinledin mi?
Doldu.
Serinledin mi?
Burası dolacak mı bari?
Evet, havuzu dolduralım mı?
Bence dolduralım.
Hı?
Ben girmeyeceğim ama çok soğuk suyla doldurduk.
Sen gelirsin zaten, nasıl ceza ya.
Evet, havuz güzel gözüküyor. Benim bile giresim var şu an.
Ben de.
<laughs> Üşüdün mü?
Evet.
Anne soğuk su üstüme dök.
Abine havlu getir.
Anne soğuk su üstüme döküldü için.
Evet arkadaşlar, Çınar ceza almıştı bir önceki oyunda. O cezasını şu anda çekmek zorunda kaldı. Masal ona bir kova su döktü.
Nasılsın?
Oyunu Masal kazanmıştı. Tabii Masal bunu hak etti. Çınar da cezasını çekti. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Ne diyorduk?
Böyle videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yeni serinin gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.